Merhaba arkadaşlar, umikids'e hoş geldiniz.
umikids'e hoş geldin.
Donuyor muyuz? Biraz donuyoruz. Soğuk, birazcık soğuk burası.
Evet, biraz donuyoruz. <laughs>
Şimdi nereye giriyoruz biliyor musunuz? Poundland'e. Poundland nedir? Türkiye'nin 1 lirası, yani 1 TL dükkanları var ya, her şey 1 TL.
1 liralık
İşte burası da her şey 1 pound. 1 pound Türkiye'de şu anda 10 lira, 10 TL yapıyor. Şimdi Mira ile içeriye gireceğiz. Burada her şey var. Oyuncaktan peynire kadar, çikolataya, deterjana kadar her şey ne ararsan var.
çikolataya. <laughs> Çikolata.
Ben 5 pound harcayacağım.
Şey yok. Ben 5 pound harcayacağım. Her aldığımız şey 1 pound olacak. 5 tane şey alacağız.
Ha, bazen 2 pound'a da var. 2 pound'a almak yok. Hile yok. 2 poundluk yok. 1 poundluk alıyoruz.
Hepsi 1 poundluk.
5 adet ben, 5 adet sen ve en işe yarar şey.
Evet, en işe yarar şeyleri alacağız.
Kim en çok işe yarar şey alacak? Tamam mı? Girelim mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz. Hadi. Hadi kolay gelsin. Deterjan mı alsam işe yarar?
Çok işe yarar. Dur hemen atayım.
<laughs> O benim ya. Çekil.
Benim bana ne?
Hayır. Bak ev parfümleri var. İhtiyacımız var mı ev parfümlerine? Böyle abur cubur almıyorum. İşe yaramaz bunlar. Aa, ama buradan fıstık alırım ha. Bunlar işe yarıyor. Dur. 1 pound'u şunun. Ay 2 pound benimki. Şu çok güzel. Bunu alamam o zaman. 1 pound'a. Ay şu fıstık güzel. Banana chipsmiş bu, pardon. Şey. Aa, 1 pound'a benimki var küçüğü. Bu çok işe yarar. Bunu alıyorum. Kremler şurası, saç boyaları, dediğim gibi size her şey var burada. Hepsi 10 TL. Şu saç kremleri, şampuanlar ama şu an ihtiyacım yok. Bunlardan almıyorum. Tokalar. Tokaya ihtiyacım var mı? Benim kullandığım toka burada yok gerçi. Onu bulamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Evde diş macunu yok. Gerçi ben diş macunu kullanmıyorum Mira'yla ama Şenay ve Ege kullanıyor. Hatta 75p olmuş bunlar. Daha da ucuz. Bir tane alayım. Bu işe yarar bence. Burası böyle dehşet büyük bir yer. Makyaj malzemeleri de var ama tabii makyaj malzemelerini buradan almamakta yarar var. Makyaj fırça temizleme şeyi 10 TL bu mesela, Türk parası. Cımbızlar falan iyi çıkıyor yani buradan.
İşe yarar bir şey buldum. Sabun. <laughs> Sabunumuz bitiyor. Sabun alacağım bir tane. 1 pound. Evet, 1 pound. Alıyorum bunu. Burada oyuncaklar var. İşime yaramaz ama bak. Mesela şunları şey yapıyorsun. Ne kadarmış? Bunlar da 1 pound. Türkiye'de 10 lira.
Şunlar çok güzel. Vallahi bu hem işime yarar. Bu vişneli mentollüymüş. Boğaz için çok iyi. Hem de 50 p ama bu sayılmaya da bilir. Soracağım bakayım. 1 pound dedik ya olacak her şey diye. Bunu da atayım. Bir şey diyeceğim. Kendime şöyle bar alayım diyorum. Bu da 1 pound. Kahve yanına. Hı, sporcu çikolatası.
Bu da işe yarar bence. Ve ıslak mendil. Ama bu da 75 p ya. Ben burada hiçbir pound'dan aşağı bir şey görmüyordum. Vallahi bu da mı sayılmaz acaba? Alıyorum bir tane. Bebek ürünleri bile var gördüğünüz gibi. Mira oyuncak kısmında takılıyor. İşte şu an en işime yarayacak şey evde. Vallahi bu 1 pound. Bunu almam lazım. Bu böyle boru içi tel. Şu an evde ihtiyacım <laughs> olan şey.
Sonra burada puzzle'lar var. Puzzle'ların şekli de cips gibi. Bunlar da 2 pound. Ne kadarmış? Bu galiba asker şeyi. Asker tankı. Yani 30 lira Türkiye'de. Mesela bunlar Türkiye'de biraz pahalı olur ama burada bir pound yani 1 lira. Türkiye olarak bakıyoruz ama 1 lira bence gayet ucuz.
Bakın burada köpekler için, kediler için hem mamalar hem oyuncaklar. Böyle ev için kendin yap malzemeleri var. Kırtasiye şeylerini de buradan alıyoruz biz. Çiçek. Bazen böyle şeyler de 1 pound 2 pound oluyor. Ucuz. Ev parfümü bu 4 pound. Bundan alamayız.
Ya şunlar ne? Puzzle. Bunlar ne kadar olduğu yazmıyor galiba. Oo, kulaklık. Kulaklıklar. Aa, ne kadar güzel.
Yakaladım seni.
Kulaklık.
2 pound mu 1 pound mu?
Ne kadar bilmiyorum. <laughs>
Burası 2 poundluk olabilir. Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ben 50 p'ye ve 75 p'ye buldum. Sayılmaz mı onlar? 1 mi olacak?
Aa, bir olacak.
Haydi.
Bunlar ne kadar yazmıyor üstünde.
Onlar ikilik olabilir bak.
Bu üstünde şehirden ne için yazması
Şurası. Bence 2 pound.
olabilir, bu 2 pound olabilir. Ama yine 2 lira gayet ucuz.
Aa bak 1 pound olsaydı su şişesi alırdım ama bu da 2 poundmuş. Bunu da alamıyorum. Aa bunlar ne? Bu güzel bir şeymiş. Şeyleri koyuyorsun minik minik ama bu da 2 pound galiba ya. Evet. Böyle minik minik atıştırmalıkları arta kalanları koymak için süpermiş ama bu 2 pound, bunu alamıyoruz. Buraları da 14 Şubat için, Sevgililer Günü için hazırlanmış. Kartlar. Karta ihtiyacımız yok. Bu bardaklar da güzelmiş. İçinde çorap falan var. Hem bardak hem çorap ama 2 poundmuş. Onu da alamıyoruz. İşe yarar, işe yarar. Oo, yünler var. Cıbır cıbır, abur cubur, abur cubur. Ha, bir tane konfleks alsam mı acaba? Marshmallow'lu bir konfleks oluyor. Mira onu yiyor arada bir bazen. Çok sık olmamakla beraber ama bulamıyorum. Kaç tane oldu benim ya? Ben bir benim aldıklarımla bir şeyi çıkartayım bakayım bir dakika. 1 pound.
Bu da vallahi yiyecek 1 pound. 2 etti. Ha, bu da 1 pound'tu. 3 tane olmuş. Bu da 1 pound'tu. 4 tane olmuş. Bunlar ucuzdu. Aa, benim 5 tane olmuş. Bunu da sayarlarsa gerisi çünkü ben kendime aldım. Tamam, süper.
Baya güzel bir kitap gibi duruyor ama bu da 1 lira. 1 pound yani. Sevgililer Günü yaklaşıyor. Burası Sevgililer Günü standı olmuş. Burada hep böyle şey kombin yapıyor. Neydi? Şey yapıyorlar. Kaktüs. Bunu alabilirim. Tabak sonuçta işimize yarar. Burası da yine 1 pound standı. Her şey 1 pound burada da. Mesela şunlar benim ilgimi çekti. <laughs> Sonra bunlar mesela banyo bombaları. Burası da yine hepsi 1 pound galiba ve çok ucuzlar yani. Defterler bayağı şey defterler. İşe yarar defterler yani. Bu defterler güzel mi?
Ay bir tane de böyle arada bir şımarıklık yapmak için bir şey alacağım valla. Bu da 1 pound. Bu rafları es geçiyorum. Dev dev cipsler. Buraları es geçiyorum. Bu ara çok sağlıklı besleniyoruz. Sürekli sebze yiyoruz. Onun için bu rafları geçiyorum. Ay bu raflar da, burası da abur cuburcu. Buradan da almıyorum bir şey. Burada da her şey 1 pound.
Yapıştırıcı kalem. Güzel, değişik bir şey ama çok işime yarayacağını düşünmüyorum. Hepsi bir bunların da. Gayet iyi bu. Bu şeylerin hepsi bir. Siyah. Bu işimize yarar mı? Bilemedim.
Burası da abur cuburcu. Buradan da almıyorum bir şey. Burada da her şey 1 pound. Şurada 50 p'ye bir şeyler var böyle ama almayacağım. İşe yarar şeyler değiller. Kahvelere bakalım. Gerçi ben beşledim ya sanki. Mira da hala oralarda bir yerlerde ama sanki şimdi karşılaştırabiliriz neler aldığımızı.
Burada bir çantayla suluk buldum ve 1 pound. Gayet gayet iyi. Hem çantası, beslenme çantası var şöyle. Hem de suluğu var yanında. Faaliyet şeyleri var. Görünmez kalem var. Ben bunları bir ara çok seviyordum. Çiziyorsunuz ve ışıkla bakıyorsunuz. 12 silgiye 1 pound. Çok iyi. 12 tane silgi ve hepsi 1 lira. Bunları da alabilirim çünkü sabah en çok yediğim şeyler. Ama bunlar 2 pound alamıyorum. Kruvasanlar var burada 1 pound'a minik minik. Belki şöyle hazır bir şey alabilirim. Ah, makarna alacaktım ama 50 p'ymiş, alamıyorum. Şundan alabilirim.
Bu da 2. Burada şöyle bir şey gördüm. 1 pound ve pastel bunlar. Pastel boyalar. Ve rengarenk boyuyorlar. Bu böyle boyuyor. Bu böyle daha pembe şey boyuyor. Rengarenk boyuyor. Bunları böyle hepsi karışık boyuyor. O yüzden bunu da alacağım. Ve 5 oldu.
Merhabalar Miracığım.
Merhaba.
Neler yaptın?
Ben bayağı
Hadi karşılaştıralım, görelim bakalım.
ilk ürünümü çıkartıyorum şöyle. Çok işe yarar bir.
Vay, kız o çok güzel.
1 pound'a
10 TL'ye çanta ve termos. Ha? O süpermiş. Koy kenara.
hem termos hem çanta hem işe yarar dedim.
Bir tik attım burada.
Sen?
Evet, bir tik attım. En işe yarar bu.
En işe yarar bu, evet. İşe yarar dedik.
Evet.
Sen şeyini çıkar.
Ben valla şunu saysam mı 1 TL'ye? Eve aldım.
Ama aldığın 5 ürünün içinde o mu?
Var. Yukarıdaki i harfinden siz seçin.
Siz seçin. Benim çantam mı? Yoksa annemin
<laughs> Tahta kaşıklarımı.
tahta kaşıkları mı?
Evet. Evet, ikinciler. Mira not defteri almış, ben fıstık.
<laughs> Not defteriyle.
Mira, ben sürekli yemek peşinde miyim?
Evet,
<laughs>
bunu da koyuyoruz. Hangisi?
Oylayınız lütfen.
Bunu da oylayın.
Evet, yukarıda i harfinden
Onları oylayın, bir de bunu oylayın.
onu oylayabilirler.
Tabak. Oo, yemeğine tabak.
Ben yemek almışım. Yemeğe tabak karşılıklı. Üçüncü. Evet, hangisi?
Hangisi işe yarıyor?
Oylayın. Yukarıda i harfimizden.
Şimdi tabak istediğimiz gibi kullanabiliriz.
Tabağı, evet, hangisi daha? Bu da yemek ama yani ihtiyacımız var.
Ama da yani ihtiyacımız yok. Evde yemek var zaten.
Olsun canım. Bir pound'a.
He.
Çıkar dördüncüleri.
Hangisi? Bunu da koyalım.
Evet, oylama. Ve dördüncüler. Bir el sabunu ve ıslak mendil.
Sabun.
İkimiz de hep aynı gidiyoruz. Bak bu 3, 4, 3 aynı.
Nasıl ya? <laughs> Sen hep yemek aldın.
Deminki tabak ve yemekti. Şimdi de el sabunuyla ıslak mendil.
Islak mendil mi daha işe yarar, sabun mu? Tabii bu şeyde ikisi de işe yarar.
Vallahi ikisi de yarar yani.
Of, niye konuşamıyorum ben bugün ya?
<laughs> O zaman oylamaya gidiyoruz. Hangisi? Mira'nınki, benimki.
El sabunu, el sabunumuz bitiyor.
Mira'nınki, benimki.
Ben şöyle pastel boya aldım. Bunu önce bir tanıtayım.
Aa, güzelmiş o.
<laughs> Bu pastel boyalar yani rengarenk çıkıyor. Mesela şu rengarenk çıkıyor çünkü.
Evet, niye öyle damalı damalı? Bakayım yakından.
Mesela kalp çiziyorsun, böyle çıkıyor. Bu iki renk ya.
Ha, güzelmiş.
Mesela mavi her tonunda çıkıyor.
Ben de buna eşdeğer, eğer dişlerin kirlenirse onu boya yaparken şey aldım, diş macunu aldım.
Şimdi hangisini istersiniz? Bu mu bu mu yani?
Oylama, i butonundan oylama. Mira'nınki boya mı, benimki mi daha işe yarar?
Rengarenk boyuyor. Dişini fırçalıyorsun. Hangisi yani?
Mira kim kazanacak çok merak ettim şimdi ama galiba seninkiler daha işe yarar ha.
Ben tabii ki. <laughs> Sen hep yemek almışsın.
Bitti mi? 5 tane. 5. bitti. Ben yemek bak sonuna da diş macunu almışım.
Evet.
Güzel. Yedim yedim, dişlerimi fırçaladım, bitti.
Evet.
<laughs> Evet, videomuz bitti ama Mira'yı yakaladım. Hala bir şeyler peşinde. Ne yapıyorsun?
Şöyle bir şey buldum.
Bir pound'un dışında kendine bir şeyler alacak. Alman burası 2 pound.
İçinden
Ne bu?
İçinden böyle şeyler çıkıyordu.
Almıştın sen öyle bir şey.
Almadım. Kuş değil bu.
İşte ona benziyor. Daha önce aldığın şeye benziyor.
Bak içinden çıkıyor.
He, aman mıncıklıyoruz mıncıklıyoruz sonra yok oluyor gidiyor. <laughs> Hadi bay bay de kapatıyorum videoyu. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Seçin.
Seçin.
Seçin.